Evet, teşekkür ederim. Buyurun.
Mevzular Açık Mikrofon'a hoş geldiniz. Babala T V'desiniz. Bakalım ilk taşı kim atacak?
Ben bir kısa açıklama yapacak mıyım?
Tabii ki nasıl istiyorsanız girişi yaparsanız ben sonra soruları alırım.
Tamam.
Tamam, siz girişinizi yapın, buyurunuz.
Şimdi değerli arkadaşlar, yirmi bir yıllık bir iktidar var. bir altmıştan aldı doları yirmi liraya çıkardı. Sokaklarımızda bir tane sığınmacı yoktu. on milyona yakın sığınmacı var. Ekonomiyi batırdı. Dış borcumuz tavan yaptı. Merkez Bankası'nın rezervlerini bitirdi. Eksiye düşürdü. Toplumu kutuplaştırdı. Eğitimin niteliğini bozdu. Yargıyı teslim aldı. Medyayı susturdu. Bütün bunları bu ülkenin başına getiren Erdoğan'dır. Bu yorgun Erdoğan'dır. Bu dikta anlayışını benimseyen Erdoğan'dır. Bu bilime, hukuka inanmayan Erdoğan. Bütün bunları yaptı. Şimdi karşıda bir Millet İttifakı var. Bugün bir açıklama, sen niye orada yoksun Muharrem İnce? Zaman içinde anlatacağım. Ama bugünkü bir açıklamadan başlamak istiyorum. Sayın Kılıçdaroğlu bugün diyor ki Süleyman Şah Türbesi diyor vatan toprağıdır. Onu diyor kaçırdılar. Doğru söylüyor. Onu diyor Süleyman Şah Türbesi'ni yerine getireceğim diyor. Onu yerine getirecekmiş. Arkadaşlar biz balık hafızalı değiliz değil mi? Süleyman Şah Türbesi'ni kaçırırlarken başbakan kimdi? Davutoğlu'ydu. Davutoğlu şimdi ne olacak? Cumhurbaşkanı, milletvekili olmayacak. Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Ya kaçıran Davutoğlu'yla beraber Süleyman Şah'ı geri mi getireceksiniz? Ya rahmetli Süleyman Şah sağlığında bile bu kadar seyahat etmedi. Onunla mı getireceksiniz? Devam ediyorum. Amerika Irak'a ilk bombayı attığında Babacan'ın bir açıklaması var. Ne dedi? İlk bomba düştüğünde milyar dolarlar kasamıza girecek dedi. Peki bunun karşılığında Sayın Kılıçdaroğlu ne dedi? Seni Yüce Divan'a göndereceğim dedi. Doğru söyledi. Ben seçilirsem göndereceğim onu Yüce Divan'a. Söz göndereceğim. Ama o Yüce Divan'a göndermekten vazgeçti. Cumhurbaşkanı yardımcısı yapıyor. Kim suçlu burada ya? Muharrem İnce mi suçlu? Peki bir şey daha söyleyeyim. O zaman Mayıs'tan sonra Haziran, ondan sonra Temmuz, Temmuz'un ikisi. Madımak'ta Temel Karamollaoğlu ile beraber giderler artık. Arkadaşlar ben şunu istiyorum. Analitik bir düşünce istiyorum. Balık hafızalı bir toplum olmasın istiyorum. Doğruya doğru, eğriye eğri demek istiyorum. Şimdi bir örnek anlatacağım. Bir talihsiz olay yaşandı. Seccade olayı. Sayın Kılıçdaroğlu bile bile seccadenin üstüne basar mı? Asla basmaz. Ben ilk fotoğrafı gördüğümde dedim ki eyvah eyvah ne çapsız adamlarla çalışıyor bu Kılıçdaroğlu dedim. Erdoğan'a verdiler malzemeyi, şimdi alacak dedim. Seccadeyle kürsülere çıkacak dedim. Eyvah dedim. Ve hemen bir tweet attım. Onu destekleyen benim bazı taraftarlarım bana tepki gösterdi. Sana mı kaldı Kılıçdaroğlu'nu desteklemek diye. Ben de dedim ki bana kaldı.
Haksızlık yapılır burada. Erdoğan'a malzeme verilir. Mertçe olsun istiyorum yarışı. Mertçe. Mertçe yarış istiyorum ben. Sayın Ekrem İmamoğlu'na siyaset yasağı getirildiğinde il başkanımız burada. Aradım il başkanımızı. Bütün İstanbul Memleket Partisi'ne talimatımdır dedim. Herkes Ekrem İmamoğlu'nu desteklemeye gitsin. Saraçhane'ye gidin. Ekrem İmamoğlu'nu destekleyin sonuna kadardır. on tweet attım Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen. Ekrem Bey bana telefon açtı. Teşekkür ederim dedi. Yanımda durdun dedi. Her zaman dedim. Ama aynı davranışı karşı taraftan göremiyorum. Bakın şunları bir açıklayayım Oğuzhan sonra.
Tabii sonra başlayalım hızlıca.
Tamam.
Buyurun.
Bakın şimdi. Arkadaşlar bunu alın paylaşın. Lütfen, çok önemli. Seçime kadar devam ettirelim. Vatan haini. Hain yazmasını bilmeyecek kadar cahil. Y ile yazmış. Bunu belediye trolleri paylaştı. Önce FETÖ'cüler ortaya çıkardı. Sonra C H P trolleri paylaştı. Sonra belediye trolleri paylaştı. Böyle bir fotoğraf var mı? Var. Nerede? iki bin on sekiz Cumhurbaşkanı adayı olduğumda Sayın Erdoğan'ı, Sayın Karamollaoğlu'nu, Sayın Akşener'i, Sayın Demirtaş'ı, bütün adayları ziyaret ettim. Bu fotoğraf orada çekilmiş. Bu fotoğrafı almış altına yazmışlar. yirmi üç Mart Perşembe günü gece saat üç kırk askeri helikopterle saraya getirildi. Buna inanan insanın zekasından şüphe ediyorum. Şüphe ediyorum yani. Bunu yayanın da ahlakından şüphe ediyorum. Emine Erdoğan hediye etmiş bu jipi. Emekli fizik öğretmeni Muharrem İnce'nin eşi Ülkü'ye aldığı yedi milyon sekiz yüz bin T L'lik basit araç. Devam ediyorum. Tam ben bir emekli öğretmenim diyen Muharrem İnce'nin eşi Ülkü İnce ve Range Rover. Arkadaşlar ahlak çökerse her şey çöker. Bu fotoğraftaki kişi biri Gaye Usluer, biri İstanbul Belediye Meclis Üyesi Nadir Ataman, öbürü Ülkü İnce. Bu fotoğraf iki bin on sekizde Diyarbakır'da çekildi. Ben Diyarbakır mitingine gittiğimde il başkanımız benim eşimi bu araçla karşılamış. Benim eşim misafir, il başkanının aracı bu. Bunu Gaye Usluer böyle olduğunu biliyor, biliyor. Ama C H P milletvekili yaparlar beni diye bu Ülkü İnce'nindir diyemiyor. Allah'tan Nadir Ataman çıktı diyor ki hayır diyor bu Ülkü İnce'nin değildir. Bakın bunlar C H P üyeleri. Muharrem İnce'nin eşi Ülkü İnce Range Rover'a biniyor. Nereden geliyor bu kadar varlık? Ya sülalemde yok. Bırak eşimde. Ben köylü ailenin çocuğuyum. Benim sülalemde bu jipten hiç kimse de yok. İnce soyadlı bir kişinin böyle bir jipi yok. Düşündüm, harbiden yok. El arttırdılar. Muharrem Bey bu değirmenin suyu nereden geliyor? Ellerine fırsat geçse R T E ile yarışırlar. Benim eşimin arabası bu. iki bin on altı model bir on sekiz. iki bin on altı model. Araba bu. Devam ediyorum şimdi bakın. Bitireceğim Oğuzhan.
Yok zaten girişte biliyorsunuz dilediğimiz gibi.
Bakın C H P milletvekili adayı Kemal Özkiraz. Karısı C H P'li belediyede çalışır. İftiraya bak. A K P teşkilatları mensuplarına Muharrem İnce böyle bir tavsiye yapmış. Dava açtım tabii bunlara. Sahte bir belgeyi yayınlıyor. Utanmadan, sıkılmadan bunu atıyor. AK Parti Beykoz İlçe Başkanlığı Muharrem İnce'nin imza kampanyası için araç kaldırıyormuş. Yalancının önde gideni. Bir, mesela böyle bir belge doğru mu yanlış mı? Neye bakarsın? Seçim kurulunun adresine. Seçim kurulunun adresini bile yanlış yazmış. Bakın iftiralara bakın. Devam ediyorum. Aa bu kralı burada ya, kralı. Halk T V, C H P beslemesi kanal. C H P'nin A Haberi. Alt yazıya bakın. Memleket Partisi çatır diyor. Art arda istifa. Korkmaz tavukçu. Ya dalga geçmiş adam biri. Korkmaz tavukçu diye bir şahıs yok. Bu İpek Özbey gazeteciyim diye geziniyor şimdi. Sonra trollendim diyor. Ahlaksızlık diz boyu arkadaşlar. Ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Devam ediyorum. Vallahi de billahi de. Altındağ ilçesinin bir mahallesinden başörtülü kadınlar, feraceli kadınlar seni çok seviyoruz deyip vallahi gelip üye oldular partiye. C H P'de hiç karşılaşmadığım bir şey. Üye oldular. Sonra kadıncağızlar ellerinde Memleket Partisi bayraklarıyla imza vermeye gittiler. Bunu çektiler başörtülü diye. AK Partili kadınlar Muharrem İnce'ye imza veriyor, vermeye gidiyor diye haber yaptılar. Kadınlar buna üzülmüş olacaklar ki bir gün sonra beni tekrar ziyarete geldiler. Ellerinde parti kimlikleriyle birlikte. Biz Memleket Partisi'nin üyesiyiz dediler. İbret-i alem olsun diye bunu göstermek istiyorum. Adıyaman İl Başkanlığı, bak kirişler sıvasız bir harabe. Adıyaman İl Başkanlığı. Bir emekli değirmenin suyu nereden geliyor diyor soruyorlar ya, bakın il binasına bakın, il binası. Bunu yakından görürseniz ağlarsınız. Değirmenin suyunu soranlara Adıyaman İl Binası. Bak bu bir gönüllü hareketi. Bu da Deva Partisi'nin ilçe başkanlığı. Benim genel merkezimden büyük. Biri sıvasız bir baraka, biri ilçe başkanlığı. Ne hikmetse buna kimse sormuyor. Bana sormayın demiyorum. Bugün de parayı nereden bulduğumu ısrarla sorun, ben de size anlatayım. Ama buna hiç kimse sormayınca ben de diyorum ki ya sorun kardeşim. Sizin aracılığınızla mali müşavirlere, muhasebecilere sesleniyorum. Memleket Partisi'nin hesaplarını hepinize açıyorum. Hesap uzmanlarını alın, gelin partime, ben size bunları tek tek hesap vereceğim. Muharrem İnce, bu da C H P üyesi. yirmi üç Mart Perşembe günü gece üç kırkta askeri helikopterle saraya götürüldü mü? Devam ediyorum. Alçaklığa bakın, alçaklığa. Bak Bolu'da basın açıklaması yapacağım. Bolu valiliğini taklit ettiler. Basın açıklaması iptal edilmiştir, millet katılmasın diye. Bu bunu yaptı. FETÖ'cüler yaptı bunu. FETÖ'cüler. Ne kadar FETÖ'cü varsa sağdan soldan herkes ateş ediyor buna. Cevherisi, Hakan Şükür'ü, Emre Uslu'su hepsi. Sürekli ateş ediyorlar. Asla yılmayacağım tabii. Sonra valilik dedi ki biz iptal etmedik. Buyursun Muharrem İnce. Bu sefer yeni bir açıklama. Tabii tabii. Valilik Muharrem İnce'yi destekliyor. Bu da eşimin aracının ruhsatı. Eğer jip isteyen varsa bak size de söylüyorum. Ülkü İnce'nin, Muharrem İnce'nin, oğlunun, gelininin, yedi kuşak sülalesinin, valla bildiğim sülalede yok. Bu jipi bulursanız bulana hediye edeceğim. Söz.
Bulana hediye edeceğim. Ama zoruma giden FETÖ'cülerin bana saldırması değil. Ben buna alışkınım. FETÖ'cüler bana saldırsın da eski dostlarım, eski arkadaşlarım FETÖ'cülerin elinden bu düzmece, yalan, iftira bunları alıp bana saldırması inanın kanıma dokunuyor ya. Bu kanıma dokunuyor. Devam ediyorum, bitiriyorum. dört Ocak üç Nisan iki bin yirmi üç. Parayı nereden buldun diye soruyorlar ya. E soruyorum bak. Sponsorlu paylaşımlar sosyal medyada. AK Parti dört yüz elli dokuz bin. Ali Babacan üç yüz doksan beş bin. Ekrem İmamoğlu iki yüz doksan iki bin. Deva Partisi iki yüz kırk iki bin. Oy ve Ötesi yüz seksen dokuz bin. M H P yüz yetmiş yedi bin. Aşağı doğru iniyor. Burada bir kişi yok biliyor musunuz? bir liralık bir kişi yok. Kim yok biliyor musunuz? Bu abiniz yok. Çünkü para yok.
Para yok diyorsunuz ama gayet kaliteli kağıtlara bastırmışsınız. <laughs>